Audio Jungle.
Evet arkadaşlar merhaba. Titanyum Macerası serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen bölüm biliyorsunuz almış olduğumuz yani biten claim'den bulup claimlemiş olduğumuz claim'imizi size tanıtmıştım, gezdirmiştim. Bu bölüm arkadaşlar yavaştan işimize koyulalım. Yani burada çok yapacağımız şeyler var çünkü 25 claim biliyorsunuz claimledim. Çünkü kimse içeri girmesin diye. Fakat bir tane farmımız bile yok. Sadece mob trap şu an için bize burayı kurtaracak getiri getirmeyecektir. Zaten şu an çok yoğun bir saat. Mob spawn olmuyor bile, öyle diyeyim. Yani daha server'ın yoğun olmadığı saatlerde burada mob spawn oluyor. Onun için şu an burası bize hiçbir getiri getirmeyecektir arkadaşlar. Bizim acilen bir kabak farmı bunun üst katına yapmamız gerekiyor. Onun için arkadaşlar bu bölüm onun işlerimize biraz girişeceğiz. Öncelikli olarak ne zamandır görevlerimize bakmadık, yapmadık hiç. Şöyle bir görevlere bakalım. 250 adet herhangi bir blok kır. Bunu alalım. Zaten normal kırıyoruz yani. Blok o kendi kendine bile olabilir. Görev ustasına 150 adet herhangi bir odun getir. Onu da yaparız. Olta ile bir adet olta tut. Bunu deneriz arkadaşlar. Görev ustasına 45 adet pişmiş tavşan eti getir. Arkadaşlar pişmiş tavşan eti çok pahalı. Bir kere daha denk gelmişti bu görev. Ondan dolayı biliyorum. Tanesi 3K'ya falan satıyorlar. Ben baktım. Yani onu şu an için yapma imkanımız yok. Onun için hiç almayacağım bile o görevi. Şimdi arkadaşlar şöyle chest'imizden ben bir kazma alayım. İpeksi ya da normal kazma alayım. İpeksiyi boş ver. Bir de ipeksi alayım. Şöyle kazmamızı, küreğimizi alalım. Bir de küreğimizi alalım. Kazmamızı da alalım. Baltamızı da alalım. Bunlar yanımızda bulunsun. Bu şekilde şimdi arkadaşlar ne yapalım diyecek olursanız. Şimdi şu blok kırma görevi için ben şunları bir kırayım. Mesela bunlar çünkü burada zaten fazlalık. Bu şekilde şeyler. Bunları kıralım. Hem görevimiz olmuş olur hem de claim'imizi düzenlemiş oluruz bir yandan. Şu şekilde burayı yok ettik. Bir bakalım sağda solda kırmamız gereken istemediğimiz şeyler var mı? Şunlar var. Şunlar mesela ben buradan kıracağım. Flamalar falan başka yere takarız. Şu kapıyı da alayım buradan. Crafting burada dursun. Bir şey craft ederiz, lazım olur. Şu flamayı da alayım hatta. O da orada durmasın. Şu flamaları mesela şu an için istediğim gibi olmadı bunlar. Şöyle hepsini bir kırayım. Bunu da kırayım.
Şu şekilde asalım arkadaşlar. Böyle dursun şu an için bunlar. Şimdi arkadaşlar üst kısma çıkacağım. Üst kısma bizim başkana görevimizden 150 adet şey vardı arkadaşlar. Odun istiyordu bizden. Görevlerimizi de bir yandan yapayım da sonra şeylere geçelim. Şöyle alayım elime. Şu göreve bir verelim odun görevini. Zaten odunumuzu getirmiştim. Bu arada malzemelerin hepsini henüz taşıyamadım. Çok sıra olduğu için git gel yapamıyorum. Malzemeler, yani benim taşıdığım malzemeler bunlar. Daha diğer sandıklara hiçbir şekilde yerleşmedim. Bu görevimizi hallettik arkadaşlar. Balığımızı tutarız onu daha sonra. Herhangi bir blok kır. O da 14'e gelmiş zaten. Biz blok kıracağız büyük ihtimalle. Zaten normalde de. Onun için şöyle bir şey yapayım. Yukarı doğru çıkayım. Bakalım. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Hatta ve hatta ben şöyle yapayım arkadaşlar. İşimize başlamadan önce blok kırma görevimiz de var ya. Bakın şu claim'in etrafındaki pislikleri ben bir temizleyeyim. Hem blok kırma görevimizi yapmış oluruz. Buraları hızlandırmalı olarak seyretirim size. Ben başlayayım bir şu claim'in etrafındaki pislikleri bir temizleyeyim arkadaşlar öncelikli olarak. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Üst taraftaki trollerin birçoğunu yok ettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şurası kalmış. Şurayı da şöyle bir şurayı alalım bu şekilde. Bu arada arkadaş böyle bir kapı sistemi yapmış. Yani orayı çok beğenmedim. Değiştiririm büyük ihtimalle. Burası ne? Ha, burada da troller varmış. Ben burayı hiç görmedim. Duvarın içine. Niye böyle bir şey yapılmış bilmiyorum ama. Şurayı da düzelteyim arkadaşlar.
Arkadaş büyük ihtimalle burada mob doğmasın diye böyle bir şey yaptı gibi geliyor bana. Yoksa çok saçma. Şurayı da şu şekilde kapatalım arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Daha yukarı çıkayım. Şurayı tekrar kapatalım. Bir de şurada bir tane taş var. Onu da oradan kaldırayım arkadaşlar. O taşı bir kaldırmamıştım galiba. Yani birçok trolü kaldırdım. Bir de arkadaş şöyle bir şey yapmış. Çevresi gri yün. Mesela bak şu toprağı falan kırmamışım. Mesela bunlar kalmış. Şuraya bir home çekelim. Set home üst diyelim buraya. Şunları da kaldırayım. Arkadaş bir de claim'in etrafını gri yünle çevirmiş ama farklı yerleri farklı şekillerde. Onu da tam çözemedim. Mesela burayı bir yıpratmışlar. Oraya gri yün falan döşerim. Yani şu şekilde göstereyim claim'in etrafını. Buradan da suları yok etmiş galiba arkadaş. Yani büyütmeyi düşündüğü için de yok etmiş olabilir. Bilmiyorum. Buralarda böyle taşlar var. Yani çoğu yeri kırdım da burada şuralarda hep taşlar maçlar vardı, bir şeyler vardı. Bu şekilde mesela şunları da yok etmek gerekiyor aslında. Hani bunlara falan şu an ellemedim arkadaşlar. Onları da şurada bir ev mi var? Ne yapmış arkadaş? Bir bakalım. İçinde böyle bir ev gibi bir şey yapmış buraya arkadaşım bir tanesi. Ya buraları falan komple yok ederim arkadaşlar ilerleyen zamanda. Sadece claim'in çevresini ben şu anda yok ettim. Şuraları falan da kırarım. Şöyle bir görevimize bakalım olmuş mu? 250 adet blok kırmışız. Bu görevi de verelim. Bir tek balıkçı görevimiz kaldı. Onu da sonra yaparız arkadaşlar. Şöyle bir üste gidelim. Her taraf deniz zaten bulunduğumuz yerde. Bir üst tarafa gidelim arkadaşlar. Orada şimdi kabak farmımız için 25 claim camın üstüne ben setom çektiğimi hatırlıyorum da buraya mı attı bizi?
Tamam, şunu da şöyle koyayım tekrardan. Oraya bir çit kapısı yaparım yani. Daha sonrası için arkadaşlar şimdi burası 25 claim. Ben şu üst tarafa şu an şey yapacağım sadece. Kabak farmına direkt girişmeyeceğim ama şu topraklarla arkadaşlar yerlerini belli edeceğim. Öyle diyeyim. Yani nereye yapacağımızın alt zeminlerini falan belli edeceğim. Şu alta bir blok döşesem mi? Camın üstüne döşemesem mi? Ondan tam emin değilim. Arkadaşlar açıkçası. Ama yapacağım bir şekilde. Yani direkt böyle camın üstüne mi şöyle inşa etsek diyorum. Ama öyle kötü gözükebilir. Ya alta komple bir blok da döşeyebilirim arkadaşlar. Bakalım. Duruma göre öyle alta bir blok da döşeyebilirim. Ben burayı şimdi hızlı bir şekilde şey yapacağım. Karar veririm zaten hızlandırma esnasında. Bir alt zeminlerini belli edeceğim kabak farmımızın. Buralara alt zeminleri, farmlar yapacağımız yerleri belli edeceğim. Daha sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıya farmları yapacağım yerlere böyle belirledim. Alt zeminlerine bu şekilde belirledim. 25 claim. Üstteki kuleleri de yıktım arkadaşlar. Engel oluyordu çünkü onlar. Dört tarafta biliyorsunuz kule vardı. Üst tarafları yıktım. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar 25 claim'i. Yani bu bölümlük farm inşa etmeyeceğim. Bu şekilde en azından yerlerini belirlemiş olalım. Claim'in çevresindeki trolleri vesaire falan düzenledik. Şimdi şu görevimiz vardı arkadaşlar bir tane. Ne diyordu bize? Bir adet olta tut. Oltayla olta tutmamızı istiyordu. Bu görevi yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Tabi bizim oltamız büyük ihtimal spawn'da. Ben bir spawn'a gideyim, oltamızı alayım, şu envanterimi de boşaltayım, geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, gittim oltamı aldım arkadaşlar. Spawn'daki depocumuzdan. Hazır gitmişken de şöyle biraz daha malzeme getirdim, buralara koydum. Kendi malzemelerimden biraz daha getirdim, buralara koydum arkadaşlar. Alabildiğim kadar, chest'imin altına kadar biraz daha getirdim, koydum. Şimdi arkadaşlar şu balıkçı görevimiz kaldı sadece. Avcı görevini zaten yapamıyoruz. O balıkçı görevinde şöyle bir üste çıkayım. Oradan bir zaten her taraf deniz, bir tarafa gidelim. Orada yapalım arkadaşlar. Olta tutmamızı istiyor. Hani olta şansımıza bağlı olarak zor da gelebilir. Hani belki denizin kalbi tutana kadar bile gelmeyebilir. Bir bakalım şansımız var mı yok mu göreceğiz. Bir tane olta tutmamızı istiyor. Oltayla olta tutmamızı istiyor arkadaşlar. Şöyle aşağı atlayayım ben. Şurada bir tane nilüfer yaprağının üstüne çıkarız. Orada güzel bir şekilde tutarız. Mesela burada olabilir arkadaşlar. Şöyle durayım ben. Burada tutmaya çalışalım balığımızı. Ben yine burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Siz hızlandırılmış olarak izlersiniz. Bakalım olta tutabileceğiz mi? Görüşürüz.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Evet arkadaşlar, yani görüyorsunuz denizin kalbi tuttum bir tane. 30, 32, 42, 52, 56, 57, 58, 59, 60.ya denizin kalbi tuttum. Aslında hızlı geldi biraz denizin kalbi. Ama hala olta tutamadık arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Şunları şöyle yukarı koyayım. Hala olta tutamadık. Ve görevimizi yapamadık. Bayağı bir zor olacak anlaşılan bu görev. Ben biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Denizin kalbini de tuttuk zaten. Hani çok ikinciyi tutana kadar büyük ihtimal balık tutmam. Bir 10 kere daha çekeceğim. Gelmezse arkadaşlar bu görevi salacağım. Yani bu bölüm yapmayacağım. Çünkü bayağı bir zaman alıyor anlaşılan. Çok fazla balık tutmamıza rağmen gelmedi. Şansımız yokmuş demek ki diyeceğiz. Bunu salacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir 10-15 tane daha tutayım. Daha sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şansımız yokmuş maalesef. Tutamadık olta. Yani iki tane yay çıktı bakın. Yani güç 4, sonsuzluk 1, güç 3. İki tane yay çıktı. Olta çıkmadı. Yani çok zorlamayacağım. Belki de bir 70 daha tutsak yine çıkmayacak. Onun için çok zorlamak istemiyorum. Belki de iki tane daha tutsak çıkacaktı ama belli, yani çıkan çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şansımız yokmuş bugün. Yani o görevi yapmayacağım. O görev kalsın bu bölümlük. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde falan başka görev gelir. Onu yaparız. Şöyle o görevi de ben hatta iptal edeyim. Ya bir tane olta tut dedi. Tutamadık. Yapacak bir şey yok. Şöyle iptal edelim onu da. Şimdi arkadaşlar şu denizin kalbini açacağım sizler için. Normalde satmam gerekir. Yani çok bir paramız da kalmadı. Kinasımız da kalmadı. Claim'imizin de süresi her geçen gün geçiyor vesaire. Normalde dediğim gibi satmam gerekir fakat açacağım arkadaşlar. Hem videoda olduğumuz için. Şöyle bir home ev diyelim. Evimize bir gidelim. Orada bir açalım bakalım ne çıkacak içinden. Umarım 50K'dan düşük değerde bir şey çıkmaz. En azından zarar etmemiş oluruz. Yoksa 50K'ya satılabiliyor. Yani 47-48K'lara satılabiliyor. Bir de şöyle aşağılara bakalım. Yani burada bir şey var mı? Mob çıkmış mı? Zannetmiyorum ama çıktığını. Şurada bir tecrübe puanı kalmış. Onu alalım. Çünkü server şu an aşırı yoğun. Yani mob çıkma ihtimali çok zayıf. Ha, çıkmış. Creeper'lar çıkmış. Şöyle chest'imde şey vardı. Şunları gelmişken keselim. Savaş baltamız vardı.
Şöyle patlatmadan keselim ki içindeki barutlar heba olmasın. 10 tane barut çıktı bakın arkadaşlar. 10 barut 1K. Yani buradan bile güzel para geliyor. 10 tane barut kastık. Daha da şurada 2 tane daha creeper var. Onları da keseyim. Tamam, bundan da aldık barut. Bundan da aldık. Alt katlarda bir mob var mı? Ona da bir kontrol edeyim. Daha sonra denizin kalbini açalım arkadaşlar. Artık bu bölümü bitirelim. Bayağı bir şeyler yaptık. Trolü morolü engelledik claim'imizin çevresindeki. Şöyle. Şurayı da hatta halledeyim ben de. Bura böyle kalmasın. Burada kötü duruyor. Ya bura AFK kalma yeri olamaz bence. Biraz ortada çünkü. Yukarı bir yere biz AFK kalma yeri yaparız. Şurayı da kırayım hazır gelmişken. 3 tane tahta için baltayı çıkartmaya uğraşmayacağım chest'ten. Şöyle kıralım onları da. Tamam, burayı da temizlemiş olduk. Topraklar falan yayılmamış ama burası tabi yavaş yayılacaklar büyük ihtimalle. Şöyle aşağı katlara bakalım. Çıkan mob falan bir şey var mı? Bazen böyle yaklaşmadan gözükmüyor diye şöyle ileri bakıyorum. Şu yemeğimizi de yiyelim. Yok galiba arkadaşlar. Evet. Yok, zaten bu saatte çıkması çok zor. Ha, örümcek var bir tane. Onu keselim. Ama ben yine de bir bakmak istedim şöyle. Kısa bir zaman içerisinde çıkmış mı diye. 19 tane barut topladık. 2K para kastık arkadaşlar yani. Bir indik. Baruttan 2K'mız geldi en azından. Şöyle geri yukarı çıkayım ben. Şöyle. Şuradan da ışık geliyor olabilir aslında. Burayı da kapatmak lazım. Oraya da bir olay yaparız daha sonra. Şimdi arkadaşlar şu denizin kalbini ben şöyle bir açayım. Bakalım içinden ne çıkacak. Açıyorum. 200 balıkçı tecrübe puanı. Çok şanslıyız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 200 balıkçı tecrübe puanı. Bunu satsak 200k ediyor. Yani rahat bir 200k'sı var. Bunu sattığımızda. Yani 250k eden denizin kalbini açtık. 200k'lık şey çıktı.
Ya bunu satsak mı, kendimiz mi kullansak emin değilim. Kendim kullanma taraftarıyım ama paramız da çok az. Bu dursun şimdilik arkadaşlar. Chest'imize atalım. Yani siz de yorumlarda yazın tavsiye şeylerinizi, önerilerinizi. Kullan derseniz kullanacağım, sat derseniz satacağım. 200 balıkçı tecrübe çıktı. Çok şanslıyız dediğim gibi. Arkadaşlar bu bölüm bayağı bir şey yaptık. Görevlerimizi yaptık yapabildiğimiz kadar. Claim'imizin etrafına bir düzen verdik. Çeki düzen verdik. Kabak farmımızı yapacağımız alanları belirledik. Vesaire. Denizin kalbi tuttuk. Ondan güzel kar elde ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Tüm video ve yayın bildirimlerinden haberdar olmak için. Aynı zamanda Discord sunucumuzda çekilişler devam ediyor. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing.